Selamlar. Amazon'dan 4 tane dinozor yumurtası aldım. Bunları suya koyunca büyüyorlar. Şimdi bunları toprağa koyacağım. Eşimin doğum günü sebebiyle aldım. Arkeolojiye olan sevgisi ve merakı kızımıza da geçti şimdiden. Şimdi bunları gömeceğiz. Onlar da bulacaklar. Bakalım. Sürprizimiz başlasın. Kamerayı tutup yapması da çok zor oluyormuş. Ama bu kadar yeterli herhalde. Şimdi gömelim. Yerini de kaybetmemek için şöyle bir barbekü çöpü sapladım. <laughs> Geriye 3 tane daha kaldı. Nereye gömsem acaba? Şu tarafa gidelim. Hadi bakalım. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana, hey ormana. Evet, ikincisini de gömdük. Şimdi üçüncüsünün hedefine gidelim. <laughs> İnsanlar kano yapıyor gördüğünüz gibi. Hadi bakalım. Evet, üçüncüyü de gömdük. Şimdi dördüncüyü gömmeye gidiyorum. Bunu da şu taraflarda gömeyim. Hepsi aynı bölgede olmasın. Hadi o da burada nehirin yanında olsun o zaman. Ah, çok zor bunu tek elle taşımak. Evet, dördüncüsünü de gömdüm. Şimdi onları çağıracağım. Haberleri yok tabii. Hadi bakalım. Başlasın. Tepkileri ne olacak acaba? Mila, sürprizleri toplamaya hazır mısın? Toplayacak mısın hepsini? Ne toplayacağımızı bilmiyorsun. Bilsen şu an zıplarsın. <laughs> Hadi o zaman let's go!
Çağlar Bey şu an hediyesine doğru gidiyor. Fosillerini... Ay, sustum. Şimdi Çağlar'la Mila'yı çağırdım. Kır karamiler. Yavaş kızım. Şimdi bahçenin bazı yerlerine barbekü çubukları koydum. O barbekü çubuklarını kazarak ulaşabilirsiniz. <laughs> Önündeki şeyi görmüyor şu an. Bakalım neredeymiş? Sanki bir iki metre ötende var gibi. Yavaş. Bulduğunuza sevindiniz mi?
Çok sevindim. Severim dinozor fosilleri.
Şimdi onu Mila'nın sepetine koyalım.
Mila gel.
Çöpünü de alırsak. Hadi ben de çöpümüzü alayım. Bahçemizi kirletmeyelim.
Asmak kesmek. Asistan gel.
Asistan buraya gel Mila Hanım. Asistan Mila Hanım.
Hırsızlıktan altın vurmak keramiler.
Şu taraflara gidelim. Çok da bu taraflarda aramamak lazım.
Keramiler. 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 Öyle de büyük ki maşallah yer 800 kilometre genişliğinde.
<laughs>
Türkiye büyüklüğünde arsa var. Nasıl bulacağım ben bu fosilleri? Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın çalmak, keramiler.
O yüzden kopya veriyorum. Öbür türlü zor.
Keramiler. Hoppa!
Hoppa! Haydi bre. <laughs> Evet, ikinci fosilimize ulaştık.
Mila!
Asistan.
Dananam!
Çöpünü ben alayım. Evet kızım, koy sepetine koy. Koy sepetine.
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın çalmak, keramiler.
Gözünden de hiçbir şey kaçmıyor yalnız. Acaba nerede? Woo! <laughs> O nasıl bir vuruştu? Asistan Mila Zeynep Betos.
Asistan!
Şimdi son parçamıza doğru gideceğiz. Bakalım bulabilecek misiniz? Evet, aferin kızıma.
Bildiğim kadarıyla, düşündüğüm kadarıyla Avrupa'da bir tane bulduk. Asya'da bir tane bulduk. Antarktika'da bir tane bulduk.
Biraz da şu taraflara mı gitsek?
So sadece Afrika kaldı.
Hadi bakalım, let's go.
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın bulmak, kıramiler.
Acaba nerelerde? Evet, keşif yapıyor. <laughs> Mila sen de keşif yap.
Nerede Mila?
<laughs> Mila da çözmüş.
Hop!
Woo! Ve dördüncü yumurtalarımız, fosillerimiz çıktı. Bunları suya koyacağız.
Getir kulağımı.
Bunları suya koyacağız, büyüyorlar. Gerçekten.
Wow.
<laughs> Doğum günün kutlu olsun Çağlar Bey.
Ne var içinde?
Geçen izlediğin belgeselde
Teşekkür ederim. Kırkaramiler, thank you.
keşke biz de toplasak diyordu.
Hadi bakalım ne var o zaman Mila?
Hadi bakalım.
Asmak, kesmek, kelle uçurmak, hırsızlıktan altın bulmak, kırkaramiler.
<laughs> Çağlar'cığım çok gaza geldin. Çocuk varken çok yapma o hareketleri. Düşer Çağlar. Onu şimdi yere bırak bence.
Mila olması çok güzel. Orman.
Hareketler mi yaparsın?
Çıkaramıyorum.
Kapatıyoruz. Daha sonra fosillerimizi suya koyacağız.
Ne o?
Çıktığında gösteririz.
Working man, working. I am so impressed. Oh, no man. I mean, I was doing one of our crap. Continue or what?
Hadi Miloş koy içine şimdi suyu. Evet, good job Mila. Bir şey olmaz.
Wow.
Hepsine. Anneciğim. Dök anneciğim. İçine Mila, dışına döküyorsun. Yeah!
Evet, yumurtalar yavaş yavaş suyun içine giriyor. Şimdi bakalım 48 saat sonra nasıl bir dinozor bizi karşılayacak.
Anne çocuğu.
Evet, içinde dinozor var Mila. Onlar böyle bebek olacaklar, büyüyecekler.
Anne bebe.
Evet. Evet, aradan 12 saat geçti. Yumurtalar patlamış. Beklemeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdüler. Birazdan çıkartacağız.
Bir saniye biraz.
Evet, günlerden dinozorlarımızı uyandırma günü.
Mommy.
Evet, Mila hangisi senin olacak bunlardan? <laughs> Başka?
Okey, bakalım.
Hadi bakalım.
Ne var bunda? Al onu.
Dinozorumuz doğdu.
Aa! Dilophosaurus. Söyle Mila, Dilophosaurus bu. Dilophosaurus. Bir tane daha bakalım. Aa! Another Dilophosaurus. Aa, bir tane daha Dilophosaurus.
Üçü de üçüz herhalde bunlar. Hayır hayır, farklı.
This is Styracosaurus. Styracosaurus. Bak.
Bir dakika şimdi. Bu ne? Bu ne? Bir daha söyleyin.
Dilophosaurus. This is Styracosaurus.
Çok benziyor birbirlerine. Milacığım.
Styracosaurus.
Doğdu dinozorların anneciğim. Yumurtası kırılmış. Şöyle göster.
Dilophosaurus. Bunlar işte küçükleri böyle büyüyünce bunlar gibi oluyor. Kafaları şöyle oluyor. Bu da Styracosaurus.
Çok değişik. Silikon gibi.
Wow, mommy.
Ay.
Bak Styracosaurus'a bak, Styracosaurus.
Geliyorum, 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 geliyorum. <laughs> Evet.
65 milyon years ago.
Hadi isim verelim.
65 milyon yıl önce yaşıyordu şunlar.
Hayır Mila, artık su bitti, doğdular.
Aa, birden çektin, ayağı koptu.
Buraları keserim. <laughs> Mila. Hayır Mila, artık alıyoruz, bitti. Oldular. Şöyle yumurtalarını bırakmışlar. Bunları artık dök. <laughs> Oy. Şöyle bir avuç kadar bir şey oldular. Yine de bir yumurtaya göre iyi. Değil mi Miloş?
Mila anlatır mısın bize? Kafası nerede? Ayakları nerede? Gözleri? Kuyruğu nerede kuyruğu? <laughs> Ellerini de göster. Hostes Mila Hanım size dinozoru tanıttı. Şimdi bay bay yap anneciğim. <laughs> Şimdi bay bay yap.
Bay bay yap aşkım.
Bye bye.